Günaydın. Merhaba. Her zamanki gibi aynı yerdeyiz. Bu lifti görünce acaba hangi video geliyor aklınıza ilk? Onu bir aşağı yazın, merak ettim. Vectra'sından Omega'sına, Astra'sından Vectra'sına tüm arabaları buradan gördünüz. Şimdi sıra SR'da. Bugün downpipe yapacağız. Downpipe'ın sonuna da bir spor katalizör. Bu sayede hem güzel bir performans olacak hem de muayeneden geçecek. Her zaman böyle yapıyoruz biliyorsunuz. Bu ara polisler şey yapıyor, arabanın altına kamera gönderiyor. Son susturucuya falan bakıyor. Buna pek uğraşmak istediğim şeyler değil. O yüzden biz downpipe'le gücümüzü alalım. Spor katalizörle de muayeneden geçecek şekilde yasallığı sağlayalım. Şimdi spor katımız geldi. Böyle karşısı görünen high flow, yüksek akışlı bir katalizör. Bunun sayesinde hem bu flow'umuz bozulmuyor, buradan geçen hava yavaşlamıyor, hem de muayeneden geçebiliyoruz. Yücel abi tekrar merhaba.
Merhaba.
Herkes tanıyor zaten, boşa tanıtmayayım. 6-7 yıldır herhalde. Gören görmüştür. Şurada standart katalizörümüz. O çıkacak, yerine downpipe artı içeride gösterdiğim spor katalizör takılacak. 2000 cc bir arabada 200-300 beygir arası 70 mm uygun değil mi abi?
En uygunu. Orijinal 63,5.
63'ten 70'e çıkacağız. Flow artacak. Zaten beygir de artacak yazılımdan sonra. Onu karşılamış olacak. Zaten 63 ile 70 arasında da çok ciddi bir fark yok.
Biraz da back pressure lazım tabii.
Aynen, turbonun erken dolmaya devam etmesi için back pressure'ı da sağlaması lazım. Yani getir kardeşim yapalım modunda değil, böyle hesaplı kitaplı işler yapılıyor. Neyse ben dükkana kaçıyorum abi. Sana kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sana da kolay gelsin.
Sana emanet.
Bunlar bayağı çekerim.
Şimdi bu orijinal katalizörü. Bu direkt şuradan flanşlarla çıkıyor zaten, yani kesme biçme bir şey yok. Orijinale zarar vermiyorsunuz. İstediğimiz zaman tekrar bir saatte falan takılır değil mi abi?
Aynen bir saat.
Maksimum bir saatte.
Tam bir saatte takılır.
Bir saatte arabanın üzerinde tekrar.
Hiçbir şekilde şuna kesme, biçme, kaynak hiçbir şey vurulmuyor.
Yani kalıcı bir şey yok. Geri tekrar eski haline döndürülebilir bir işlem. O yüzden rahatlıkla yaptırabilirsiniz.
Spor katımızla beraber downpipe'ımız da bitti. Bu orijinalimiz. Bu da spor katlı downpipe'ımız.
Bitti şimdi. Downpipe şurada. Gördüğünüz parlak arkadaş az önce Yücel abi de size çekti zaten. Dışarıdaykenki halini. Çalıştıralım. Seste bir fark beklenmiyordu. Sadece vites geçişlerinde ufak işte pırlama.
Evet, birazcık daha emiş sesi birazcık daha net geliyor. Onun dışında bir fark yok. Şimdi detailing dükkanına geldik. Detailing dükkanı 06. Şöyle ortalığı göstereyim. Bura arka taraf, atölye tarafı. Benimki yıkanacak, birkaç ufak tefek detail işi var. Onları beraber yaparız şimdi. Bu genel bir detail değil hani. Şimdilik böyle bir ön toparlama, hafta sonu temizliği. Biraz da size detailing dükkanını göstereyim. Bu Keçiören'deydi yerleri biliyorsunuz. Artık çay yolundalar. Daha büyük bir şeyde. Daha büyük bir tesisteler. Işık tüneli böyle iki tane. Çok güzel iş çıkıyor buralarda. Burada da minnoşlar var. Onlara da şöyle bir bakın. Evet, bu taraf boya koruma, boya düzeltme alanı. Buralar şey, temiz alan, steril alan, böyle safe, güzel, sevimli, eğlenceli. Ama asıl iş burada dönüyor. Şimdi Türker abinin araba yıkandı. Benimki biraz sıcaktı, diskleri falan soğuyor. Bekliyor şu anda. Bugün ne yapacağız? Genel bir iç dış yıkama. Onun dışında cama bir kil yapacağız ki silecekleri aldım ama değiştiremedim. Cam kirlenmediği için. Onu killeyeceğiz. Şurada bir tane minik boyamızdaki tek kusur şu. Şu minik noktacık. Arabanın tüm boyasındaki tek kusur bu. Ona da rötuş boyası yaptırdım. Profesyonel bir şekilde rötuşlayacağız onu da. Rötuştan sonra o da gider inşallah. Başka bir sıkıntımız zaten yok. Genel detail işleri için daha sonra bakacağız. Bilmiyorum. Birazcık daha vakti var ona. Yazılım yüklenecek gece. 265-270 beygir civarı olacak. Ondan sonra sıra detail'e geliyor yavaş yavaş. Minik minik homurduyor. <laughs> Çaktırmıyor öyle. Ön silecekleri değiştireceğim. Onun için kil uygulaması yapıyoruz. Yeni sileceklerin uzun ömürlü olması ve düzgün oturması için cama, bu bıçaklar üzerinde mikro kesikler olmaması için camın temiz olması gerekiyor. Onun için kil yapılıyor şu anda.
Ha, boya iyi gibi. Bana pek çizikli gibi gelmedi. O Hüseyin anlıyor mu bu işlerden ha?
Bunları
Gözü kapalı değiştirir ya.
genelde öyle değiştiriyor.
Aynı boy mu?
Aynı görünüyor. Bakayım.
İkisi de aynı olması lazım.
600 öbürü?
İkisi de 600 ya.
Aynı aynı.
Bunlar da değişmez. Cam standart ya.
Eskisi.
Bu eski, bu da eski. Neyse en azından videoyu çektim. Takarken de şey yap da boşa gitmesin video.
Ne kullanacağız deriler için?
Gion'un Leather Coat ürünü.
Gyeon Leather Coat. Bu koltuklar önler yeni, arkalar orijinal. İkisini de şimdi koruma altına alacağız. Hazır önler de tertemizken.
Bir taş gelmiş oraya galiba. Şimdi size çok ışık değil gösteremem ama küçük bir minik taktik göstereceğim. Şunun içi halı kaplı. Halıda da minik tüyler var böyle. Şey gibi. Kir gibi. Onları böyle bir bantla alabilirsiniz. Yapıştırıp parmağınızla şöyle gezdirip bantı böyle üzerine toplar. Tüm tüycükler banta gelir.
Mustafa. Son.
Sıra direksiyonda. Onun için ne kullanıyoruz?
Bunun için Kochemie'nin deri temizleyicisini kullanıyoruz.
Önce temizleme sonra koruma şeklinde direksiyonda kendine gelir. Şimdi dashboard'a geldi sıra. Direksiyon tamam. Bayağı bir matlaştı, güzelleşti. Bu neydi?
Bu Otofines'in sürpriz ürünü. Plastik koruyucu diye, vinil koruyucu diye adlandırdığımız bir ürün. Vinili UV ışınlarından koruyacak ve güzel görünmesini sağlayacak.
Yani ön tarafta şu göğüs gevrer ya olmasın diye koruma yapılması gerekiyor.
Aynen.
Düzenli periyotlarla. Ki ön cam filminde de asıl amacımız oydu. Bu da onu destekleyen bir uygulama. Ha, kokusu da iyiymiş.
Çok güzel bir kokusu var aynen. Şu an parlak göründüğüne bakmayın. O kuruyunca tamamen eski haline dönecek.
Son olarak da yağmur kaydırıcı yaptık. İyi, bu sayede gözümüzün önünde güzel göreceğiz. Şöyle aldığımdan beri doğru düzgün temizlenmemişti. Bir kendine geldi. Ağır bir polisaj ihtiyacı yok gibi geldi bana. Ama biraz daha durabilir. Onun dışında tabii yapılacak daha detaylı işler bulunabilir ama bir bahar temizliği oldu, güzel oldu. Tekrar ellerinize sağlık. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.